Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere vişne suyuyla mükemmel bir bisküvili pasta tarifiyle geldik. İlk olarak borcama kakaolu petibör bisküvilerimi dizmekle başlıyorum. Daha sonra bir paket vanilyalı pudingin üzerine üç buçuk su bardağı süt ilave ediyorum ve iyice çırpıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra üç dakika kısık ateşte çırpmaya devam ediyorum. İlk sıcaklığını almış olan sütlü karışımı petibörlerin üzerine döküyorum. Ve kaşık yardımıyla iyice yayıyorum. Soğumaya bıraktığım borcamın üzerine ikinci kez petibör bisküvilerimi diziyorum. Bu kez de vanilyalı pudingin üzerine üç buçuk su bardağı vişne suyu ilave ederek iyice çırpıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Hazırlamış olduğum vişne sulu karışım hazır. Şimdi borcamın üzerine iyice gezdiriyorum. Buzdolabında iki saat dinlenen pasta artık servise hazır. Videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.